Evet, mutluyuz. Ee, gönül isterdi ki direkt şampiyon olarak bir üst lige çıkalım. Ama olsun, çocuklar ellerinden gelen mücadeleyi sezon boyu gösterdiler. Başta e, kulüp başkanımız, teknik heyet ve sporcularımızı kutluyoruz. Böyle bir playoff sevincini ilimize yaşattılar. İnşallah e, playoff sürecinde de e, inanıyoruz. Vanspor e, bu yıl e, bir üst lige, P T T birinci lige terfi ederek ilimizi hak ettiği liglere taşımaya devam edecektir.
Evet.
Ben emeği geçen herkesi kutluyorum. E, ve playoff maçlarımızda da şimdiden e, başarılar diliyor ve bütün kamuoyunda e, Vanspor'un hem e, maddi hem manevi olarak, özellikle bu süreçte manevi desteğe büyük ihtiyaç var.
Evet.
Şehrimizin her tarafı bayraklarla donatılmaya başlandı. İnşallah bu artarak devam eder. Bütün Van kamuoyunu da e, bu vesileyle Vanspor'a e, maddi ve manevi destek olmaya davet ediyorum. E, başarılar diliyorum. Kesinlikle yani futbol e, spor branşları içerisinde çekim gücü en yüksek olan, tabiri caizse lokomotif bir branş. E, dolayısıyla spor kültürünün tabana yayılması, e, gençler arasında spora teşvik noktasında futbol lokomotif görevi görüyor. Bu kesinlikle burada oluşacak hava e, bireysel sporlara da yansıyor. Örneğin arkamızda gördüğümüz bireysel sporcularımıza ait görseller var. Şu tarafta gördüğümüz Vanlı sporcular. E, diğer e, branşlardan buraya gelen e, spora eğilimi olan gençler bunları gördükçe bunları rol model alıyorlar. Dolayısıyla muhakkaktır. Yani bütün branşlara futbolun e, faydası kaçınılmazdır.
Evet, yani bütün dünyanın geç, geçtiği bu sıkıntılı ortamda da şehrimiz de tabii sıkıntılı bir dönem geçiriyor bu pandemiden dolayı. Şehrimizin insanı da böyle güzel haberlere ihtiyacı vardı. Bence bütün şehir mutlu olmuştur. Biz de çok mutlu olduk takımımızın playoff'a kalması. Ee, ligin belli bir periyodundan sonra zaten artık hedefimiz playoff'a dönüşmüştü. Dolayısıyla playoff'tan beklentimiz, ümidimiz takımımızın P T T birinci lige çıkması. Ee, ben de bu anlamda başta kulüp başkanımızı, teknik kadromuzu, bütün oyuncu grubumuzu yürekten tebrik ediyorum. Ee, bu başarıda emeği geçen herkesi kutluyorum. Ümit ediyorum dediğim gibi bütün şehrin kenetlenerek, birlikte hareket ederek playoff'tan da, çünkü playoff'lardan da bizim üçüncü ligden de böyle bir tecrübemiz var. Buradan bir şampiyonluk elde etmiştik. Ümit ediyorum bu ikinci lig playoff'larından da başarılı olup P T T birinci lige çıkmış oluruz.